Bu yıl 75.sini gerçekleştireceğimiz Türkiye Jeoloji Kurultayı'nın ana teması jeolojik kaynakların kalkınmadaki rolü olarak belirlenmiştir. Toplantıda 50'yi aşkın oturum başlığı altında 4 salonda temel jeolojiden maden kaynaklarına, petrol ve gaz arama araştırma süreçlerinden jeolojik mirasa, yeraltı sularından jeotermal kaynaklara, depremlerden heyelanlara kadar farklı farklı alanlarda oturum başlıklarının olduğunu, çok sayıda yurt dışından katılımcının bu toplantıya katılarak bizleri zenginleştireceğini, yine yurt içinden bilinen çok sayıda hocamızın bu toplantılarda kendi görüş, düşünce, araştırma sonuçlarını paylaşacağını belirtmek isterim. Tüm meslektaşlarımı 10 Nisan 14 Nisan tarihleri arasında gerçekleştirilecek 75. Türkiye Jeoloji Kurultayı'na bekliyorum.